Selam millet, Papers, Please'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hatırlayın, bir önceki bölümde Koleçyalılar gene bomba patlatmıştı ve inanılmaz bir şekilde gene yemiştim, o zokkayı yemiştim ama bu tamamen benimle alakalı bir durum değildi. Hep kilolu bir kadın geliyor ve kendini patlatıyor. Devamlı aynı şey oluyor. Arstotzka kötü ünleniyor. Tamam, biliyorum, benim suçum. Benim suçum. Bilmeliydim. Ama nereden bileyim, bütün evrakları uyuşuyor. Ayrıca Koleçyalılar için aranma emrini siz kaldırdınız. Yani bu arada ezikler 2000 TL teklif etti. TL diyorum ama işte anladınız yani, Arstotzka. Neyse artık işte anladınız. Adalet Bakanlığı yardımımızı istiyor. Kim? Bizden mi? Bundan sonra günlük bültenler en çok aranan 3 uluslararası suçlunun tanıtımını bulunduracak. Oha, medya resmen buna çalışacak ha. Kişilerin yüzlerini inceleyin ve şüphelileri derhal tutuklayın. Tutuklama tamam. Hemen başlayalım hızlı bir şekilde. Bu arada ezikler... Aa, bir dakika arkadaşlar, bu arada... Hanımefendi bir dakika. Bir dakika, ortalık karıştı. Ben sizin önceki bölümde bana... Oha, kaç <laughs> tane belge var. Yaptığınız belgeleri göstereceğim arkadaşlar. Söylediğiniz bir şey. Bunu asmayın dediniz. Arstotzka tepmecileri bölge birinci şampiyonluğu falan filan olan bunu asmayacağız. Çünkü bunu asarsak müfettiş geliyor ve sen resmi bir daireye neden böyle geri zekalıca bir şey asıyorsun diye bizden kredi alıyor. O yüzden biz şunu şuraya saklamaya çalışacağım. Bu arada hanımefendi hoş geldiniz. Biraz beklettim ama hemen başlıyoruz. Bunlara gene hakimim. Şimdi bültene bakacağım. Ortalık karıştı. Pekala. Oo, sen bu değilsin gerçi. Bu musun? Allah kahretsin ya. Siz nerelisiniz hanımefendi? Koleçyalısınız. Size Koleçya ile alakalı bir şaka yapayım mı hanımefendi? Önce gözaltın, önce şakamı yapıyorum o zaman. Hazır mısınız? Soruyorum. Bir Koleçyalı'nın en sevdiği yemek nedir? Evet. Ben söyleyeyim. Patlamış mısır. <laughs> Ya suçlu mu? Evet suçlusun. Ne diyorsun sen? Ne oldu? Tamam güzel. İlk geleni aldık. Sıkıntımız yok. Pekala hanımefendi hoş geldiniz. Koleçya mı? Allah aşkına Koleçyalılar bir salın artık bizi ya. Bizi bir salın ya. 1-2 hafta kalacağım. Peki. Dışarıdan çok güzel bir ses geliyor. Acaba dışarıda bir Koleçyalı mı var? Bilmiyorum. Hemen sizi ben bir araştırıyorum. Bir dakika. İsimler. Aa bir dakika. Ben senin şu bültenden bakayım bir sana. Tamam. İki. Tamam o topu saçlı sen değilsin. Resmen suçları arıyoruz. Batı Grestin Koleçya. Tamam böyle bir yer var. Veri uyuşuyor. Tamam. İsimler. Tamam. Uzun saç diyor. Toplu saç uzun saça girer. Tamam. 1982 mi? Tamam. Bir şeyi atlamamak istiyorum. Yoksa bana atlıyorlar biliyorsunuz mu? Tamam uyuşuyorsun. Uzun saç. Geç ya. Sen geç. Sende sıkıntı yok.
Şimdi çok, çok merak ediyorum. Ezikler tekrar gelecek mi? Lütfen. Ama yanlış süre bildirildi. Tamam, ceza yok da çok uyarı alıyorum bu aralar ya. Evraklar. Geliş amacınız nedir? Ziyaret. Ne kadar süreyle? 60 gün 2 ay. Tamam. Hanımefendi. Değilmiş ya. Bir dakika, bir sayfa daha mı var? Yo. Lan tipler değişiyor mu devamlı? Siz bu musunuz? Saçları bağlasan aynı mısın? Neyse. Pekala. Sizin bunu neyle kontrol edeceğim? Siz nerelisiniz? Obristan. Lordna. Böyle bir yer var. Böyle bir yer var. Bu kısa saça mı giriyor? Tamam. Tamam. İsimler uyuşmuyor. Yapma. 1983-82 abi. Aa, ama ben onu kontrol ettim ki. Bunlar zaten o şeyle alakalı değil ki ya. Şimdi hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi, sizin bir şeyiniz eksik ya. Siz ne için geldiniz? Ziyarete. Ya tamam. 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 Buyurun. Şaka. Tamam, bundan da ceza vermez herhalde. Ben bırakıyorum bu işi. Geçersiz kimlik numarası. Ciddi söylüyorum, ben iyice savdım. Son olaylar beni çok etkiledi. Çalışmak için geldiniz. Suriyelisiniz lan siz. Vallahi. Selamünaleyküm. Bir dakika. Beyefendi, siz o tiplere benziyorsunuz mu? Benziyorsunuz mu? Hayır, benzemiyorsunuz. Pekala. Ben az önce şunu kontrol etmedim. Az önce bundan patladık. Keçi sakal. Keçi sakal böyle olmuyor ki ya. Böyle mi oluyor? Pekala. İsimler uyuşmuyor. Hayda, tersten yazılmamış. Tamam. Çok evrak var ve bu karıştırmama neden oluyor arkadaşlar. Bu arada bugün ezekler gelecek mi ya? Lütfen gelmesin. Tamam. Abi bunda bir şey kaçırmak istemiyorum. Great Rapid, Birleşik Federasyon. Tamam. Şeyine bakacağım. Ne kadar süre? 3 ay çalışmak. 3 ay mı? Ulan iyi ki bakmışım. İyi ki bakmışım. Şimdi düzelteceğiz bunu ama en azından İzin süreniz kalmadı. Özür dilerim, 60 gün sürecek. Tamam, adam yanlış söylemiş olabilir yani. Çok da detay bir şey zaten. Bunun için seni zaten tutuklayamıyorum ama alabilirim ülkeye. Tamam, bir tane problem vardı ve giderildi. Yani bu devam edebiliriz anlamına geliyor. Yalnız şunu da verebiliyor mu sana? Hayır, doğru değil. Sıradaki. Pekala. Evraklar lütfen hanımefendi. Buraya taşınacağım. Sizde bir şey eksik. Sizde bir şey eksik. Evet, uyuşmazlık. Giriş ismi, pardon, buyurun. Lan az daha basıyordum. Şimdi bir uyuşmazlık mıydı bu ve giderildi. Sizin demenize göre bu adam, bu ablamız kız, yurkuz. Tamam, temiz ya, geç.
İnşallah sıkıntı çıkarmaz. Lütfen. Tamam, sıkıntı yok. Demek ki harbiden öyleymiş. Bir uyuşmazlık giderildiği zaman daha da fazla aramamıza gerek yok. Allah'ım. Beyefendi hoş geldiniz. Bütün ülke olarak sizi bekliyorduk. Şöyle kartlarınızı alıp sanki şey yapıyorum şimdi ha. Sanki böyle... Bir dakika, sen busun değil mi? <laughs> Bu çaktırmayın. Tamam, şey yapmayın. Beyefendi hoş geldiniz. Oo, bütün evraklarınız tamam. Çok güzel. Gerçek diyorum. O hanımefendi diyorum. <laughs> Tamam, alıyorum ya. <laughs> Size soracak birkaç sorumuz var. Geçmeme izin ver yoksa pişman olursun. Sen kimsin de beni pişman edeceksin ya? Astroskalı bir memurum ben. Yastas. Bir şeyler diyor ama anlamadım. Pişman olmam inşallah ya. Beyefendi hoş geldiniz. Ve neden geldiniz? Küçük bir hata yapmışım. Lütfen belgeleri geri ver. Bir dakika. Bir dakika bey amca. Belgeleri almadan da kaçabilirsin. Bence dene. Sırtından vurulmayı seviyorsan. Siktir, küçük bir hata yapmışım. Lütfen belgeleri geri ver. Küçük bir hata yapmışım. Abi şimdi anlamadığım şey şu. Tamam ya, ben bunu gözaltına alıyorum abi. Bugün ülke çok sıkıntı. Bugünlerde bu ülke çok sıkıntıda. O yüzden bu da ne? Dışarı. Estais. Şunu gelen birine vermek istiyorum ya. Beyefendi alın şunu lütfen, <laughs> başıma kaldı ya. Geliş amacı nedir? Yalnızca ziyaret. Ne kadar süreyle kız diyor. Hadi bakalım. Tarayıcı cihazı çalıştırma vakti. Sen kızsan ben de yani eniştemin bıyıkları olsa. Şey olsa pardon. Burada kadın oldunuz diyor. Pasaport doğru diyor. Tamam. Cinsellik yine açık bu arada arkadaşlar. İsterseniz 1-2 dakika ileri alabilirsiniz. Gerçi uzun uzun da göstermiyor zaten. Çok yani şey yani. Mide bulandırıcı bir pozisyon var şu an karşımda. <laughs> Yemin ediyorum. Çünkü gümrük kapısında başladım, benim psikolojim bozuldu ya. Kısa saç. Tamam, bir uyuşmazlık vardı ve giderildi. Keşke giderilmeseydi. Bunu giderenlere teşekkür ediyorum. Buyurun beyefendi, şu atkıyı da alın. Belki takarsınız. <laughs> Şeylerinize, neyse. Sorun çıkartma. Gerçi sorun çıkartmazsın zaten. Bir sorun çıkartılmış zaten belli. <laughs> Neyse. Pekala hanımefendi, hoş geldiniz. Siz suçlusunuz bu arada. Astroska'ya göç ediyorum. Pekala. Pekala. Stepney Graver. Hanımefendi. İsim uyuşuyor. Tamam, şu da uyuşuyor. Ya son gelenler çok tehlikeli oluyor derken siz buna benziyordunuz ki.
Yıllar bana iyi davranmadı. Parmak izi alalım. Tamam, bir uyuşmazlık vardı, şu an onu giderdik. Ya gözaltına alacağız ya da salacağız. Tamam, anlamsız bir şekilde beklemenin gereği yok. Hanımefendi. Askerler tam da mesaiyi bitiriyordu. <laughs> Öyle mi? Aynen. Bugün çok gözaltına aldık. Aranan suçlular da olmasa bile neler oluyor. Kusura bakmayın. Arstotzka'da işler biraz dozunda. Artık biraz daha sertiz. Zaten geçen videoda başlık olarak da attım yani. Artık bakalım dur, ezikler para getirecek mi? Isınma yerinde kolay kolay tamam gelmedi. 7. sınıfa taşının diyor. Abi taşınmayacağım ya. Memnunum ya. Ailem memnun, çoluğum çocuğum her... Omurilik cerrahisinde devrimsel buluş. Bunu yalnızca bir Arstotzkalı yapabilir. Güzel haber. İyi. Bizimle alakalı gündem ufaktan bizden uzaklaştı. O yüzden bir Koleçyalı gelip her an kendini patlatabilir. 7 Aralık 1982. Suçlar hala aranmaya devam ediyor. Aa, yeni suçlu. Bir dakika. Yeni suçlular var. Tamam, artık daha kolay. Abi ezikler. Kusura bakmayın da. Beyefendi hoş geldiniz. Ya siz gene gelmiştiniz. Bu sefer keçi sakalınız vardı. Göç. Pekala. Santa Maria böyle bir yer var. İsminiz Pijama mı? Tamam. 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 Siz suçlar listesinde var mısınız? Şuna benziyorsunuz ha. Bana bak. Neyse. Şu zaten şey değil mi ya? GTA 5'teki Franklin. Yok, Franklin değil, pardon. Trevor. Beyefendi şöyle kısa kontrolleri yapıyorum. Hemen geçireceğim size. Bu uyuşmuyor mu? Uyuşuyor, tamam. Tamam, şu bilgiler favorili. Doğru. 1.80. Doğru. 92 kilo. Doğru. Şöyle bir bakıyorum. Şu tarihi de kontrol edelim. Bu tarihten hiç patlamadık. Tamam. Tamam ya, temizsin, geç. İnşallah bir sıkıntı çıkartmasın lütfen. Tamam, sıkıntı yok. Sıradaki. Sıradaki gelsin. Oyda. Ben bunu nereden hatırlıyorum? Ha, siz geçen Allah kahretsin, al şunu. Bu ne be? Lan. Lan al şunu, al, bomba verdiler. Nasıl gidiyor da bomba verdiler. <laughs> Al şunu. Buraya tahliye etmeli. Bu küçük şey için mi? Hayır. Hiç gerek yok. Kapı açıp etkisiz hale getirmek yeterli. Al al, ben bilmem abi, al al. Abi. Abi bana yaptırma bunu. Sarı mı mavi kablo? Geri zekalı teröristler. Daha bunu bile beceremiyorlar. Şimdi ne yapayım? Gördüğüm en dandik bomba bu. Yapan kişi hiç düşünmemiş. Lan sen salak mısın? Öleceğiz öleceğiz. Kabloları sırasıyla kes. Bir dakika, ne dedi? Kabloları sırasıyla kes, o kadar. Tamam, sağ ol ya. Ananı sikeyim.
Lan! Abi bir dakika, ne oldu? Aklım çıktı. Sırasıyla kes dedin, kestim. Ay bir dakika bir dakika. Aklım çıktı senin avradın. Demek ki o adam bunu söylüyormuş. Kadın bıraktı gitti ya. Of arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde o bomba sahnesinden devam edeceğiz. Vallahi var ya, böyle bir korku yok. Bomba patladı mı? Öldüm mü? Ölmedim mi? Rüya mıydı? Anlamadım ki. Öldüm ama. Arkadaşlar o bomba hakkında spoiler yazabilirsiniz bu arada ya. Neyse, bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.